Zıplamayı daha bilmiyorum tam olarak.
We'll say goodbye to
Şimdi sarı noktaya inerken bizi öldürüyorlar. Bunu engellemenin bir yolu olmalı. Buldum nasıl eğileceğimizi. Eğiliyoruz. Z, E, C, F, D, A, E. Atlamayı bilmiyorum tam. Aman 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 aman. Kankamda silah var ama bizim silahımız yok yani. Saçmalığı anlamıyorum. Saçmalık. Come on, come on, come on, come on. Vuramıyoruz, vuramıyoruz. Nasıl vuracağız, nasıl vuracağız? İşte vurmanın bir de sorun var. Sağ klik olabilir mesela. Sağ klik. Genellikle başka oyunlarda sağ klik olarak öldürebiliyorsun. Bazen de F tuşuyla. Bu zor biraz ama.
Stay close, Lita. We have to get to the boat.
C. C ile eğilebiliyoruz.
Coño, get down.
T. Sağ kliği deneyeceğim bir. Tek atışta öldürüyorlar. Yani kendileri silahları var. Tabi bunlar basıyor bile. Basıyor. Basıyor bizi.
Stay close, Lita. We have to get to the boat. Okay. When we get to Miami, we'll say goodbye to Alejo.
Askerlerden uzak duracağız diyor bize. Askerlerden uzak dur diyor. O zaman askerlerden uzak duracağız. Başka bir şey yapacağımız yok. O zaman CTRL ile de eğilebiliyor. Gizli. Bilgi ediniyorum burada. Tamam. Ne yapacağımı söyledi. ESC'ye geçelim. Bunun ilerlemelerini bekliyormuşuz. Öyle.
Kendileri pislik olduklarını bilmiyorlar yani. Kendileri bu pislikliği yapıyorlar. Neden eğilince bizi görmüyorlar o kadar da fazla. Çaktırmadan gidelim bir. Çaktırmadan.
This way.
Koş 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 koş. Dani koş. Dani'ymiş onun ismi. Bizim adımız Dani.
Come on, we gotta move.
<laughs> Taktiğime bak, gördün mü? Duvarın arkasına. Anam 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 anam, ne vuruyorsun? Şimdi ben bunu bu askerden herhalde kurtulmamız lazım. Bizim bir silahımız yok, bir vuruş mesafemiz yok. O yüzden dolayı da galiba şunu yapmamız lazım. Biz onlardan saklanacağız. Hiçbirine vurmayacağız. Zaten vurma tuşunu da bilmiyorum yani.
Okay, Dani. When we get to Miami, take you back I promise.
O bendeki beyinsizlik.
Open up! Get down!
C ile eğleniyormuşuz. Tamam tamam. Tamam tamam, gördük bunları, biliyoruz. Çok hızlıca gideceğiz. İnin bakalım. O kadar dikkatli gitmemiz lazım ki. Ses çıkartma. Yoksa ben seni öldüreceğim. Biraz daha. Koşma yok ya. Koşma yok, koşma. Koşma olsa ben bu oyunu şu an çok iyiyim. Bir daha CTRL'ye bir şey öğreneceğiz. Gelin CTRL değil de CTRL'ymiş, evet. CTRL'de
Come on, we gotta move.
F'ye de sıkıyorum, hiçbir şey olmuyor ya. Anam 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 anam. Geldik mekana, çok korkunç.
We need to get across that square. They're going to see us. No, they trust me. That's a lot of soldiers, Lita. So we make this work.
Hedefe görevini tamamlamışız. Silahımız var mı bizim? Silahımız. Anam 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 anam, düştük mekana. Senin elinde tabanca var, tabancayı ver.
Ready, Danny?
Bir şey diyor da ne dediğini anlayamadım. Selif nerede? Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Yazmıyor ki, 5 saattir arıyor arıyor. Ne yapıyorlarsa tıkmışlar bizimkileri. Ben vallahi hiç mi odaklanacağım, bunları kurtaramam. Anam anam kaçar ben. Bye bye.
Where the fuck are you taking me?
Oy, çok değil. Geldik mekana, fareler, minik fareler.
From the 67 Revolution. Recognize the markings. Yeah.
Koş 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 koş. Bizim silahımız yok. En sevmediğim şey. Silah olmazsa zaten oyunun bir anlamı kalmıyor. Silah oyunda en işe yarayacak şeylerden bir şey. Burada ne yapıyorlarsa. Bizimki yine küfür etti. Anam anam. Düştük mekana. Ama mekanda değil yani. Havalandırma böyle kan akıyor. Burada birisi mi öldü? Ölmemişti. Üstten kan akıyor ama çok saçma.
No way out.
Diyorum. Silah nasıl alınacağını bilmiyorum. T ile bir şey yapılıyormuş. Bakalım. T ile ne yapılıyormuş? T'ye bir tıklayalım. Ne yap? Görevini söylüyormuş. Ona var mı? Öldürme onu. Onu öldürme. Onu öldürme. Ben neden önemsiyorsam bunu da. Oy, çıkabiliyormuşuz.
Animal.
Oraya nasıl çıkayım? Ha, biz hızlı koşmayı öğrenmiştik. Yapamıyorum işte. Bu kere bir zıplayıp bir şey yapıyor. Dizilmek değişik bir şey. Bizim Dani ne yapıyorsa ne yapacağımızı o söylesin bir kere de ya. Aa, buldum. 5 saattir fark etmemişim. Geldik. Selamünaleyküm. Illuminati. Ama böyle böyle de gezmek kötü oluyor yani. Yani böyle ölme birecek birisi çıkacak diye korkuyorum yani. O kadar gerilimli bir oyun değil ama gene de korkunç olduğu kesin yani. Oraya nereden gideceğiz? Onu da sen söyle oyun bari ya. Her şeyi biz söylüyor söylüyor. Gariban olduk. Yani bunu da söyleyeyim. Garibanlık seviyesindeyiz. Oy çıktı.
Oy.
Rita, zip line.
Oraya nasıl zıplayayım ben, Spiderman miyim?
We don't care.
Zıplayayım neymiş? Oo, zıplayayım bu oluyormuş.
This my fucking camp.
Bilmiyordum ha. Koş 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 koş. Onu.
Are you okay? Yeah. Keep moving. Sorry, sorry, sorry. I wasn't here.
Uçağı eline aldı. Hadi sapla söyleyeyim, hadi sapla. Yiyorsa sapla, saplayamıyor. Kick kick. Kick anca hiçbir şey yapamazsın. Ok işareti bu yönü gösteriyor. Ne alaka?
Shit, Rita. Where are you?
Oraya ben nasıl zıplayayım? Delirdim ya. Şu an beynim ermiyor şu an oyunu oynarken. Siz de ne yapıyorsunuz? O bıçağı bana ver. Nereden gideceğimiz belli değil ya. Diyorsun demesine de. Yani o kadar da fazla belirgin değil yani onlar. Oraya nasıl gideyim? Atlıyorum bak, canım giderse vallahi. Atlayamıyoruz. Anam merdiven varmış. Benim göz körlüğü işte. Bu göz kör.
Torre de Leon. Castillo's fucking castle.
O zaman let's go, let's go, let's go diyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go. Sen benden nasıl önde gidiyorsun? Lan öldürmeseydiniz onları bize puan verecek. Kim var üstte? Anam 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 geçtik. Bomba. Ya da helikopter olabilir. Ha burada şey varmış. Benim işte göz körlüğü yine. Uy. İniyoruz. Hızlıca kayalım buradan. Daha vuruşu öğrenmedik. Vuruş.
Where the fuck are the police? They're just letting us live here and kill us?
Oy.
We are the police. That
Aranıyormuş bu kişi. Su bu. Sen misin yoksa? Bizden olsun zaten. Neden yapayım ki? Onlar bizi arıyor. Biz onları değil.
The boat's over there.
Anam anam düştük mekana. O silipte kayabiliyoruz. Mekana gel. Nerede?
Ne yapıyorsunuz? Ben de size yardım edeyim mi?
We're almost there.
Gelin bize. Neden gelmiyorsunuz? Ben bu ülkeyi kurtaracağım biraz sonra. Ne oldu? Toplandınız mı yine?
We have to get on that boat.
Ya toplanmışlar boş boş.
What the hell I'm gonna do with baseball cards?
Bıçağı almış. O bıçağı bize versene.
That's true.
Silahları da var.
Oh, yeah. Marco, always making new friends.
Dale, you're late. Where's Alejo?
Bu biziz.
He gave us a ticket to his family.
Şu biziz işte.
Oh shit.
Şu kız olan biziz.
Alejo's an orphan.
Alejo's not going anywhere anymore. Come on, Marco. Let them on.
Vamos.
Atlayabiliyoruz mu?
Man.
Atlayalım. Ne oldu be? Biraz gerilim saldı beni de böyle. Halim küp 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 böyle yani öyle atıyor ki böyle küp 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 böyle şu an. O ne yaptınız? Bizi öldürmüşler bildiğin be. O çarpmışız gemiye. Adaya düşmüşüz. Ana! Arkadaşımız ölmek üzere.
Can't feel my legs.
Ana!
Lita, this is all my fault, my phone. Margarita, my phone.
Gemiyle yere bak. Ya da çarpışmışız böyle bu tek.
This is the beach, Danny.
Düşünün burada şey var.
It's fucking fake.
Ben geliyor. Şöyle çarpışıyor. Biz buradan vıy diye uçuyoruz.
Clara, Libertad, Julio.
Tam bunları biliyoruz.
Fuck, Julio.
Boş sahneler.
He's all here.
Telefon veriyor bize, ne alakaysa.
That was the phone right here in your tits.
Bakacak mıyız?
Stop it. Lita. Just wait. I'll find help.
Yani bu arada ben altyazı var ama ben okumuyorum yani.
No. Would you please? Clara will help you. Don't you get it? You're the lucky one, Danny.
Ne oluyorsa yani. Uy! Mermi yemiş. Çarpışmamış bak. Aa, yani kalbi bölmesi şurası bir delik mermi var.
You see.
Mezar yapsan daha iyi yani. Orada hayvan gelecek yani. Sen bunun yanında durma sakın yani derim ben. Ayı mayı gelecek yani. Zaten hiç gücün yok. İki tokatta gider. Ana bıçağı aldı. Güzelim bıçağı aldı be. Adam gibi bıçak. Keser böyle kafayı bir vurur bıçak.
Ama ondan daha iyisi var. Adamlar silah var, bizde bıçak, bu ne? Yani ben bunu anlamıyorum. Meyve meyve meyve. Alamıyoruz. Kutu. Anam silah.
Shit.
Silaha gel meyve.
So sensitive.
Bunlar meyve, avokado işte.
Need to find that
Bir adım silah ne işime yarayacak? Let's go, let's go, let's go. Let's go, okay. Let's go, let's go, let's go. Şurada bir şey varmış, oraya gidelim. Hadi bakalım. Let's go, let's go, let's go, let's go. Neden let's go dediğimi sorgulamayın. Bu ne alaka? Ok. Ve bir kuşmuş. Hindi sandım yani. Hindi burada ne yesin? Mermi hiç yok.
Keep shooting.
Envanterimiz ne? Bıçak var mı bize kanka?
I swear, if Yara doesn't smell, you stink like onions.
Eyle vuruyoruz mu?
Coño.
Neyle vuruyoruz kanka? Bana bir söyler misin? Afeyle bıçak yapıyoruz. Gel lan buraya. Sen hayırdır lan? Bana da açıyorum bir de. Come in sensin. Come in, come in, come in. Come on, come on, come on. Z ile iyileşiyormuşuz. Z, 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 Z. Oh, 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 oh. Oyun çok güzel bu arada. Grafiği de güzel.
What the fuck?
Güzel bir pantolon.
Get to Libertad, steal a boat, sail the fuck out of Yara.
İyi.
Easy. And now I'm talking to myself. Perfect.
Bir de yaban domuzu çıkıyormuş. Bize böyle geliyormuş böyle kafasını açıp.
Bad time to be a guerrilla.
Oo kanca.
Been a while since I used one of these.
Onu oraya atacağız. Güzel.
Yara doesn't want visitors.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nereye geldik? Mekana gel. Mekan o kadar iyi değil yani.
Gonna show your face before you shoot me?
Yeşillik. Aa geldi işte. Kötülerden birisi sana taramaya çıktı.
I'm Dani, a friend of Lita.
O ne?
Silencio.
Ona arkadaş çıktı. O bizim böyle bayıltmışlardı ya oyunun başında adam. O değil mi? Ona çok benziyor.
You are the only survivor?
Biz de hiçbir şey görmüyoruz. Ona mı? İsmi oymuş. İsmini gördük.
Answer me.
I said, are you the only survivor?
Bu arada eleman olarak mesela 3. 2. 1.
That's all you got to say?
oyunlarda oyunun en sonunda böyle neydi onu diyeyim.
You're here. That's what matters. Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara. Well, you're in my camp.
Komutan oluyor ya, onları yeniliyorsun. Şu an bizimki Joseph seçtim.
I need a place to stay. A few days. Libertad's not sharing, hermana.
Yani Joseph.
Lita said you'd help.
Bildiğiniz 5'teki.
Lita also said you weren't a pussy. Come mierda.
5'teki Joseph. Oy, bizimkini gördün mü? Bizimki pro çıktı bildiğin. Bizim pro'yu gördün. O silah vallahi çok güzel. Biz bunu vururuz. Bizi öldürsünler, daha iyi patronları yani.
You're an orphan.
Daha iyi bir şey. Normal bir kişiye bir patron.
Funny how friends can be closer than family.
Aa, çok rahat.
Remember, Dani, Castillo has kept you an orphan. Why do you want to run? I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death.
Bunlar bir geçmek var mı ya?
Get as far away as you can from that psychopath. All of
ESC de yapıyorum, bir de olmuyor.
When tyranny is law, revolution is order. Quoting Bolivar won't save Pedro Albizu gonna save Yara with library cards.
Şu ara sahne bitsin.
I have a list. Free elections, free expression, free the outcasts.
Arkadaşlar durduracağım.
A Yara free, a Castillo's.
Yani bir ara sahne bitsin.
Simple. Simple.
Ara sahneden sıkıldım be.
Castillo's got, what, 300,000 troops? I count 6 burnt out guerrillas and you with a bullet hole.
Yani ara sahne
You don't believe me? I'll show you.
geçilmiyor bir de. Böyle adam olur be. Çok büyük değil mi?
We launched an attack from our base to this island. It was a basic operation. Get a Viviro tobacco plantation, snatch some mule, and go home.
İslam.
But Castillo's forces were waiting. Cut us down from 60 to 6.
Büyük bir yermiş ha.
We need to get back to the base. Yes, but this island is surrounded by a blockade.
O kadar büyük ki.
We don't have boats, we don't have much gear.
Şu kadar bileyim yani, şöyle bak.
And we are not leaving until that Viviro plantation goes up in smoke.
Tam anladık ya, anladık ya, anladık.
But we are guerrillas. We know this land inside out. You're already familiar with our guerrilla paths.
Allah'ın peygamberine anladık ya.
They were built by the legends in 67. They're spread like a web across all of Yara.
Anladık.
Now, they're ours.
Bak mesela her bir oyunda 5 5 oluyor ya.
Guerrilla paths are built to ambush soldados and to hide if the army is on their back.
Mesela Far Cry 5'te motor yok.
They are caches that will help you survive.
Araba var. Helikopter var. Uçak var.
And all of this is legit?
Denizden giden var bir de ama motor yok işte.
This map is old as hell. Made for turistas. Yeah, it's out of date, but you got the regions, municipalities, and landmarks of Yara.
Ama aslında bu ada biz buradan çarpışıyoruz ya.
You'll get used.
Çarpışırken ta neredeyiz biz şu an? Burada mıyız?
Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez.
Buraya gelebiliriz. Ama ta şuralara gelemeyiz mesela. Çarpışıyoruz burada çünkü. Burada çarpışıyoruz yani.
Who? Someone who can make one guerrilla fight like a thousand.
Abartmıyorum. Alt yazıları okuyacağım şimdi.
Altyazı bitti ya. Yani altyazı bitmesi de benim için sorun. Ve çok konuşuyorum.
You know I'm not an idiot, right?
Tell
I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees. But it's gonna cost you bullets and blood.
Yani şimdi biz silah aldık ya, silah sayılacak mı onu bilmiyorum ama bize bir harita verdi, iyi.
You can shoot, so shoot. Get a minute and let me know when you're in.
Kar yani. Kar kardır. Ona silahı da verdi. Oy çok iyi. Hem de o kadar iyi bir silah ki inanamam ya. Buna bir tararsın böyle.
We need to talk.
Selamünaleyküm, seninle konuşan görev alayım.
I attacked this archipelago with a man named Juan Cortez.
Tamam, nasıl geçiyoruz, nasıl geçiyoruz, boş ver.
He helped me build Libertad from the dirt.
Boş ver, boş ver, boş ver, boş ver.
Juan's a spy master from the pre-Castillo days. Okay, Danny. But America's getting further and further away.
Bu neymiş? Oy. Oy. Radyo. Rot var. Biz nereye gidelim? Şundan görev alacağız da.
I attacked this archipelago with a man named Juan Cortez. He helped me build Libertad from the dirt.
Bu 5 saat konuşacak şimdi.
Juan's a spy master from the pre-Castillo days.
Diyecek de.
Can build an ICBM from a goddamn ice cube tray.
Ya bunlar bizden bu arada. Diyeceğim de.
Pulled off ops for Espinosa, the KGB, then flipped to the CIA and Mossad for fun.
Çünkü bak mavi fark ettiysen onda mavi şey var önünde şöyle. O mavi olan şey bizde de var yani.
Juan's my man. He's also unstable and an alcoholic.
O göstermişti böyle poşet çuvaz gibi.
When shit went south, he was so embarrassed he walked straight out of my camp. Castillo's soldados would love nothing more than to capture a double agent.
Tamam. Tamam.
Get down to that village and bring me Cortez. We will die without Juan. Bring him home.
ESC ile geçebiliyor musun? Tam nereye gideceğimi söyledi. Ben bir gideyim. Şu ne? Ben burada atlayabiliyor mu? Bendeki F ile bıçaklıyormuşuz. Eti bana da verin. Ben de et istiyorum biraz. Tamam mı? Bana da bir et verin.
Be careful around.
Şunu ben alırım. Kankacığım.
As long as that
Oo, yeah. Selamünaleyküm. Yani o kadar da fazla. Mesela Far Cry 5'te fethedilecek yer vardı. Oy, silah gel. Silah silah. Araba var mı? Araba olsa ben tararım böyle. Bilemeyelim, hadi bakalım. Hadi bakalım. Taramamızda gidiyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Danny, how's the earpiece? Can you hear me okay?
Aman let's go, let's go, let's go.
Loud and clear. The spy shit works, Clara. I'll give you that. Bien.
Düşünsenize bize pusu yapıyorlarmış burada.
Keep your gun holstered if you want to stay out of trouble. Especially in areas with a lot of soldados.
Oy, kocaman mekana gel.
Sí, got it.
Mekana gel abim, mekana.
A smart guerrilla big circle.
Kocaman yer bir de.
Suerte.
Bu kadar yer görmedim hayatımda be. Anam. Diyor ki silahını tutma. Çok yakında ya.
Ha tamam. Şuna basılı tutuyormuşuz. Silahlarımızı alabiliyormuşuz. Bak. Mesela buna tıklayalım. Şu an benimki bu. Tarımalı tüfek. Hem de en iyisinde. Ama kaç mermi gördünüz siz. Zaten gördünüz, söylemem gerek yok. O kadar konuştum ki. Basalım bakalım. Baskına gidelim. Let's go. Burayı bir basalım.
Should put my weapon away to avoid trouble.
Aça benzemiş bildiğim. Bar mı? Bara gidiyoruz.
That sound. There it is again.
Ben şimdi size bir vurursam geberdiniz.
Why are you doing this? Favor. I don't have the money, senor. But
Hayırdır lan? Benim arkadaşımı öldürüyor.
Find out what the fuck that was.
Neden taşıyorum benim bir?
They're still out there. Be careful.
Gel lan buraya.
I'm gonna find you. ¿Qué coño?
Ve tekrar. Gel bakalım mekana gel kanka. 16 mermi. Üstünden geçsek de yetiyormuş.
You dead rata.
Selamünaleyküm. Orada ne var? Ana bir şey var orada. Dışarıda bir sürü şey var anam.
You can't hide from us.
Bunlar ne ya? Tamir parçası. İlaç. Bunlar işe yarıyor herhalde. Selamünaleyküm amca. Hemen bir üstünden mermi geçince almamız var. Neyle alabiliyoruz mu? Mermi. Az önce almıştık öyle. Oy araba full patlamış bir araba bunlar. Oy çok güzel malzeme. Şimdi orayı biraz zorlaştıralım.
That looks like a one.
Zorlaştırmak gerekmiyormuş. Ama çok tatlı bir tane köpek var. Severim.
Good dog. Good dog.
De böyle hayvan evcilleştirsek daha güzel olmaz mı? Hep sana yardıma gelir böyle. Yardıma geliyor. Ne güzel ha. O zaman çok güzel olur bak.
Today we drink in the worst fucking cantina in Yara.
Şimdi bu sensin. Hayvan sana yardıma geliyor. Bir atlıyor böyle.
It's in Colombia.
Ayı düşünün mesela.
God, Chechnya.
Juan.
Leave the bottle. Less work for you.
Bar burası bildiğin. Zaten bar.
De nada.
Atla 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 atla. Bu ara sahneler boş.
Lower your weapon.
Tamam, R R R R K K K K. Sana vuracağım. Sen neredesin? Bana onu söyle. Ya Z Z Z Z Z Z Z. Geliyorlar, gel la. Tuzağıma gelin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Lan sen oradan geleceğin aklıma gelmedi. Ba Z tek R Z. Evet. O timsah bize yardım ediyor. Aferin oğlum be. İşte ben böyle şey istiyorum be.
Fight!
Hayırdır ha, benim timsah sizi öldürür.
Control!
En adamından. Hadi ya, timsahla geliyoruz artık.
Okay, we're good.
Timsah benden daha güçlü çıktı.
Let's get out of here before the whole fucking army shows up. I'm drunk, but I'm not that drunk.
Adamın dibi.
Right behind you, old man.
Çok tatlısın, üstüne geçeceğim. Oh, gel gel bakalım. Nereye gideceksin? Seninle konuşmam lazım.
Guapo wants to be your friend.
Tam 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 tam.
Or maybe he just needs to take a dump.
Zıplıyorum sevinçten.
Only one way to find out. Oh!
Oo, arkadaşımız olmuş. Guapa diye.
Come on, let's get the fuck out of here.
Tamam gel. Gel bil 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 bil. Gel bil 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 bil.
Heard you handled a gun before.
Gel.
What's your name?
Danny. Oh no. Clara says you're a legend.
I need to leave.
Bana deşat vurayım mı?
Coño.
Neden ben seni takip ediyormuşum?
Danny.
Senden daha hızlı gidiyorum ama bilerek yavaş gidiyorum.
Clara says you're a legend. Ex-KGB, ex-CIA.
İstersen o kadar gaza basarak giderim ki. Hi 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 hu hu hu.
I got more fucking exes than your porn search history.
5 saattir hi hi hu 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 hi.
Some men, they break eggs for breakfast. Hold up.
Diye diye.
New plan, Danny. Vamos.
The plan was to go back to Clara's camp. Where the hell are we going though?
Arkadaşlar ben burada duracağım şimdilik. Sen de mi geldin? O zaman oyunu bitirelim.
Danny,
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
one Cortez request your services.
Herkesi seviyorum. Bay bay.